Özlem, 44 yaşında bir kadındı. Uzun ve yorucu bir günün ardından, banyo aynasının önünde durdu. Çalışma kıyafetlerini çıkarmaya başladı. Önce eteğini, ardından bluzunu düğmelerini açarak çıkardı. Aynada kendine baktığında, sadece sutyeni ve dantel çoraplarıyla kalmıştı. Uzun zamandır kendine böyle dikkatle bakmamıştı. Bir an için, hissetmediği bir kıvılcım hissetti. Çok çalışıyordu ve formunu korumaya özen gösteriyordu ama bir yerlerde kendisini çekici bulmayı unutmuştu. Düşüncelerine dalmışken, dantel kumaşın cildine verdiği yumuşak hissi takdir etti. O an, uzun bir günün ardından huzur verici bir meditatif durumdaydı. Uzaklardan ana kapının açılıp kapanma sesini neredeyse duymadı ama birden koridordan gelen adım seslerini duydu. Hızla toparlanmadan, banyo kapısı açıldı ve orada Burak duruyordu. Gözleri kocaman açılmış, dona kalmıştı. İkisi de birkaç saniye boyunca hareketsiz kaldı. Özlem, Burak'ın gözlerindeki hayret ifadesini gördü, belli ki beklenmedik bir durumla karşılaşmıştı ve ne yapması gerektiğini düşünüyordu. Hemen bir özür diledi ve kapıyı kapatmaya çalıştı. Ama Özlem, kendisini şaşırtarak nazikçe, "Çekingen olma, lütfen," diye seslendi. İçinde bir cesaret patlaması, tarif edemediği bir özgüven belirmişti. Belki de görünür olmak, savunmasız hissetmek ama bunu gizlememek duygusuydu. Burak'ın gözleri hayret ve merakla doluydu, bu da onu cesaretlendirdi. Elini uzatıp, onun koluna dokunarak kapıyı tamamen kapatmasına engel oldu. Nazik ve sakin bir sesle, gitmesine gerek olmadığını söyledi. Hava, aralarında bir heyecan kıvılcımı taşıyordu, doğal ve gerçek bir karşılıklı anlayış vardı. Özlem, Burak'ın daha önceki anlarda gösterdiği merak ve hayranlığı fark ettiğini söyledi. Burak, neredeyse konuşamaz halde, ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Yüzünde bir hayranlık ve şaşkınlık karışımı belirmişti. Ve birden, ikisi de birbirlerinin sınırlarını test eder gibi oldular. Ama her geçen saniye, tereddüt yerini karşılıklı güven ve meraka bırakıyordu. Zaman sanki durmuştu ve o küçük yerde başka hiçbir şey yoktu. Özlem'in parmakları, Burak'ın saçlarına doğru uzandı, nazikçe karıştırarak onu kendine çekti. Onun ellerini nasıl tuttuğu ve sırtında nazikçe gezdirdiği, hem rahatlatıcı hem de heyecan verici bir his uyandırıyordu.
Burak'ın dokunuşu hem dikkatli hem de kendinden emindi. Sanki her detayı keşfetmek istercesine, onu güvende hissettiriyordu. O an, ikisi de birbirlerine daha da yaklaştı. Özlem, Burak'ın gözlerinde bir şeyler buldu, belki de bir tür anlayış, belki de bir bağ. İçinde bir sıcaklık hissetti, bu sıcaklık, uzun zamandır hissetmediği bir şeydi. Burak, onun bu cesaretine karşılık vermek için bir adım attı. Özlem, kalbinin hızlandığını hissederek, Burak'ın elini daha sıkı tuttu. İkisi de, bu anın tadını çıkararak, birbirlerinin gözlerine derinlemesine bakmaya başladılar. Burak, Özlem'in elini nazikçe tuttu ve ona doğru eğildi. İkisinin arasında bir çekim vardı, sanki dünya etraflarında dönmüyordu. Özlem, Burak'ın sıcak nefesini duyduğunda, içindeki heyecan daha da arttı. O an, her şeyin mümkün olduğu bir an gibi hissetti. Burak, ona daha da yaklaştı ve gözleriyle Özlem'in gözlerini aradı. İkisi de, o anın büyüsüne kapılmıştı. Özlem ve Burak, birbirlerinin gözlerinde kaybolmuş bir şekilde, sessiz bir güvenin paylaşıldığı bir anın içindeydiler. Özlem, arka plandaki aynada yansıyan görüntülerine baktığında, bu anın gerçekliğini daha da derinleştirdiğini hissetti. Aynada aralarındaki sıcaklık ve kırılganlık görünüyordu. Bu, anın geçici olmadığını, kalıcı bir bağın başlangıcı olabileceğini düşündürüyordu. Burak'ın elleri, Özlem'in beline nazikçe dokunarak, dantel çoraplarının üzerindeki kumaşın dokusunu hissediyordu. Bu hareket, Özlem'in içinde bir heyecan dalgası yaratıyordu. Burak, Özlem'i kollarında tutarken, aralarındaki sessiz enerji odayı dolduruyordu. Her şeyin anlam kazandığı, özel bir anın içindeydiler. Bir süre sonra, banyodaki küçük alandan çıkıp Özlem'in yatak odasına geçtiler. Oda, paylaştıkları sıcaklığın korunduğu bir sığınak gibiydi. Burak içeri girdiğinde, Özlem içinde bir huzur ve heyecan karışımı hissetti. Bu, her şeyin doğal bir şekilde geliştiği bir güven ortamıydı. Burak, Özlem'e bakarkenki ifadesinde hem merak hem de ciddiyet vardı. Bu anın geçici bir karşılaşma olmadığını, gerçek bir deneyim olduğunu hissettiriyordu. Özlem, nazikçe liderliği üstlenerek Burak'ı yatağın kenarına oturtmaya yönlendirdi. Yanına diz çökerek, aralarındaki sıcaklığı keşfetmeye devam ettiler. Hafif, nazik öpücükler ve dokunuşlar paylaşıyorlardı. Özlem, ellerini Burak'ın omuzlarına ve boynuna götürerek, çenesinin hatlarını takip etti.
Her bir detayı zihnine kazıyordu. Burak da onun hareketlerini yansıtıyordu. Elleri, Özlem'in kollarında dolaşıyor, dantel kumaşın dokusunu ve cildinin sıcaklığını hissediyordu. Hiçbir şey aceleye gelmiyordu. Aralarındaki sessiz, hafif ritmi keyifle yaşıyorlardı. Bu, karşılıklı bir dans gibiydi. Odanın havası, hissedilir bir enerjiyle doluydu ve bu enerji giderek artıyordu ama hiçbir baskı yoktu. Her şey keşif ve birbirlerini takdir etme üzerineydi. Bu, samimi ve kırılgan bir his veriyordu. Burak'ın elleri, Özlem'in sırtında ve yanlarında dolaşırken, aralarında nazik bir güven alışverişi gerçekleşiyordu. Bu, paylaştıkları konfor ve merakın sessiz bir kabulüydü. Burak, ellerini dantel kumaşın üzerinde gezdirerek, her hareketinin detayını dikkatle alıyordu. Özlem, kendini ona daha da yaklaştırarak, kollarını onun omuzlarına doladı. Her hareket, bu anın onun içinde ne kadar özel olduğunu vurgulayan bir güven hissi taşıyordu. Burak'ın ifadesinde, her küçük hareketi izlerkenki dikkati, her saniyeyi değerli kılıyordu. Aralarındaki konfor ve güven hissi derinleşiyor, sessizliğin içinde birbirlerinin varlığını daha çok hissediyorlardı. Bu basitliğin içinde bir güzellik vardı. Büyük jestler ya da kelimelere gerek yoktu, sadece paylaştıkları gerçek bir varlık vardı. Bir an için, kendi dünyalarına kapılmış gibi hissediyorlardı, dışarıdaki her şeyden uzak, sadece birbirlerine odaklanmışlardı. Günün yorgunluğundan ve alışkanlıklarından uzaklaşmışlardı. O an, sessizliği bozan bir ses duyuldu. Kapı zili, koridordan yankılandı, beklenmedik ve yüksek bir tınıyla. Özlem, bir an için dona kaldı. "Burak," diye mırıldandı. Aniden, Burak'ın beklenenden daha erken döndüğünü fark etti. Göz göze geldiler, ne yapmaları gerektiğini hemen anladılar ve ikisi de bu zamanlamaya gülümseyerek tepki verdiler. Özlem, hızlıca elbiselerini düzeltti, bir elini saçlarının üzerinden geçirerek her şeyin yerli yerinde olduğundan emin oldu. Burak da aynı şekilde hareket etti, ona doğru hafifçe gülümseyerek. Birbirlerinin yanında, her şeyin normalmiş gibi devam etmesi için masaya oturdular. Günlük hayatlarından hikayeler anlattılar, güldüler ve birbirlerinin şirketinin tadını çıkardılar. Ancak aralarındaki sıcaklığın her an altında gizli bir bağ vardı. Bu sessiz bir anlayıştı, İkisi de bunun daha fazlasını ifade ettiğini biliyordu.
Ertesi akşam, Özlem odasında dinlenirken, günün olaylarını geride bırakmaya çalışıyordu. Bu, her akşam sabırsızlıkla beklediği huzurlu bir dönemdi. Ancak, düşüncelere dalmışken kapısına hafif bir tıklama geldi. Şaşırarak başını kaldırdı ve Burak'ı kapıda gördü. Gözlerinde hem merak hem de heyecan vardı, tanıdık bir kıvılcım, beklenmedik bir heyecanla karışmıştı. Odaya gülümseyerek girdi ve hafifçe başını salladı, sanki ne söyleyeceğine inanamazmış gibi. "Dün çok çılgındı," dedi, sesi fısıldar gibi ama içtenlikle doluydu. "Bunu düşünmekten kendimi alamıyorum." Aralarında bir anlık bir sessizlik oldu, hiçbiri konuşmadı. Özlem onu daha yakına çekti ve Burak yanına oturduğunda, birbirlerine bakışlarındaki huzur her şeyi doğal ve rahat hissettiriyordu. Güven dolu bir his, her anı anlamlı kılıyordu. Burak, nazik ama kararlı bir dokunuşla Özlem'i yönlendirdi, sırtını ona yaslayacak şekilde döndürdü. Hareketleri ne aceleci ne de tereddütlüydü. Her jest, ne istediğini bildiği hissini veriyordu. Özlem, Burak'ın sıcaklığını hissetti. Onun nefesi, saçlarını hafifçe hareket ettiriyor ve ona bir huzur veriyordu. Kendi nefesinin düzensizleştiğini hissetse de, odanın sessizliği daha da derinleşmişti. Etraflarındaki sesler kaybolmuş, sadece nefes alışverişlerinin yumuşak ritmi ve kalbinin düzenli atışı kalmıştı. Burak'ın eli bir anlığına Özlem'in omzuna yerleşti. Bu ağırlık, onu o anla tamamen bağlayan bir ağırlık gibiydi. Gözlerini kapadı ve duyularının her küçük detayı algılamasına izin verdi. Burak'ın parfümünün hafif kokusu, onun cildinden yayılan sıcaklık ve hareket ederken duyduğu kumaşın hafif hışırtısı. Burak'ın varlığı güçlü ama aynı zamanda rahatlatıcıydı. Bu durum, onu hem savunmasız hem de korunmuş hissettiriyordu. O an, birbirlerine duydukları güvenin bir yansımasıydı. Her şeyin ötesinde, sadece ikisi arasında özel bir bağ oluşuyordu. Özlem, Burak'ın yanında otururken içindeki heyecanı hissediyordu. Kalbi hızlı bir ritimle atıyor, her nefesi derinleşiyordu. Burak'ın yanındaki bu yakınlık, aralarındaki tüm engelleri ortadan kaldırmış gibiydi. Burak, kollarını Özlem'in etrafına sardığında, aralarındaki mesafe tamamen kaybolmuştu. Burak'ın düzenli nefes alışverişi, sanki sadece ikisi için yaratılmış bir huzur ortamı oluşturuyordu.
Zamanın yavaşladığı, her dokunuşun anlam kazandığı bir yerdi burası. Burak, hareketlerine yavaşça başladı, sanki Özlem'in tepkilerini ölçüyordu. Özlem, nefesini tutmuş gibi hissetti. İçinde bir titreme yükseldi, bu, kontrol edemediği bir tepkiydi. Burak'ın eli beline dokunduğunda, bu sıcaklık onu sarhoş etmiş gibi hissettirdi. Burak'ın parmakları, cildine hafifçe dokunduğunda, her bir sinir ucu uyanıyordu. Burak'ın hareketlerinde bir samimiyet vardı. Bu, Özlem'i görünür, saygı duyulan ve tamamen canlı hissettiriyordu. Bir an için Burak, hareketlerini yavaşlattı ve daha dikkatli bir şekilde yaklaştı. Özlem, Burak'ın derin nefesini duyabiliyordu. Bu, onun daha da yoğunlaştığını hissettiriyordu. Burak, o ana kadar sürdürdüğü dikkatli kontrolü bırakmış gibiydi. Özlem, Burak'ın kendisini daha da yakına çektiğini hissederken, içindeki heyecan bir kıvılcım gibi parladı. Burak'ın hareketleri, Özlem'in tepkileriyle mükemmel bir uyum içinde dans ediyordu. Her hareket, onu o anın içine daha da çekiyordu. Özlem, kendisini kaybetmemek için çabalasa da, artık nefes alışverişi daha belirgin hale gelmişti. İçindeki gerilim, biriken bir hisle birleşmişti. Kalbi, Burak'ın kalbiyle uyum içinde atıyor, her atışta bir tür yoğunluk hissediyordu. Zamanın anlamını yitirdiği bir an yaşadı, tek önemli şey, aralarındaki bu güçlü bağdı. Burak'ın eli belini nazikçe sıkıştırdı, bu, onu gerçekliğe döndüren bir işaretti. Burak'ın sıcaklığı ve sunduğu güven, Özlem'i yere bağlıyordu. Tüm düşüncelerini bir kenara bırakıp o anın tadını çıkarmaya karar verdi. Burak ile olan bu yakınlık, ona kendisini bırakma ve onun rehberliğine güvenme hissi veriyordu. Aralarındaki sessizlik, bir anlaşma gibiydi, kelimelere ihtiyaç duymadan, birbirlerinin ruhlarına dokunuyorlardı. Özlem'in nefesi derin ve düzenli hale gelmişti ama Burak'ın daha hızlı hareket etmesiyle birlikte, zaman zaman kesiliyordu. Özlem, kalbinin atışını hissediyor, her atışın Burak'ın kalbiyle mükemmel bir uyum içinde olduğunu düşünüyordu. Burak, hafifçe öne doğru eğildi. Alnı Özlem'in saçlarına değdi ve gözlerindeki sıcaklığı hissetti. Bu, hem huzur hem de heyecan dolu bir anıydı. Her nefes, bilinmeyen bir yolculuğa atılan bir adım gibiydi ama Özlem kendisini güvende hissediyordu.
Burak, sadece ikileri için yaratılmış bir alan oluşturmuştu. Bu alanda her şey dışarıda kalıyordu. Özlem, Burak'ın sıcak kollarında kendini tamamen özgür hissetti. Burak'ın nazik sarılması, ona derin bir huzur ve güven veriyordu. Kalbi içindeki yoğun duygularla patlamak üzereydi. Mutluluk, sıcaklık, rahatlık ve daha derin bir bağlılık hissi iç içe geçmişti. Bu an, ona bir tür teselli gibi geliyordu. Sanki tüm endişelerini geride bırakmış ve sadece Burak'ın yanında olmanın tadını çıkarıyordu. Burak'ın ritmi, aralarındaki duygusal yoğunluğa mükemmel bir şekilde uyum sağlıyordu. Özlem, kendini tutmak zorunda olmadığını fark etti. Hislerine tamamen kapılmayı seçti. Kısa bir süre için dış dünyadan kopmuş gibi hissetti. Burak'ın ona sunduğu bu alan, sadece ikisi için yaratılmış gibiydi. Özlem, Burak'ın sıcaklığında kaybolmuştu. İşle ilgili düşüncelerini bir kenara bırakarak, o anın tadını çıkarmaya karar verdi. Burak'ın yanında olmak, ona kendini bırakma ve onun rehberliğine güvenme hissi veriyordu. Aralarındaki sessizlik, kelimelere ihtiyaç duymadan birbirlerinin ruhlarına dokunuyorlardı. Özlem'in nefesi derinleşmişti ama Burak'ın hareketleriyle birlikte zaman zaman kesiliyordu. Burak, hafifçe öne doğru eğildi. Alnı Özlem'in saçlarına değdi ve gözlerindeki sıcaklığı hissetti. Bu, hem huzur hem de heyecan dolu bir anıydı. Zaman geçtikçe, Özlem kendini daha da rahat hissetmeye başladı. Burak'ın kollarında tüm kaygılarının kaybolduğunu hissetti. İçindeki huzur, Burak'ın ona sunduğu güvenle birleşiyordu. Birbirlerine olan yakınlıkları, aralarındaki bağı daha da güçlendiriyordu. Özlem, Burak'ın yanında olmanın verdiği mutluluğu içtenlikle hissetti. Bir süre sonra, Burak'ın sarılması hafifledi. Özlem, gözlerini açarak Burak'a baktı. Burak, ona gülümseyerek, "Her şey yolunda mı?" diye sordu. Özlem, başını sallayarak, "Evet, her şey harika," dedi. Burak, onun bu cevabını duyduğunda, içindeki mutluluğun daha da arttığını hissetti. Özlem'in gözlerinde gördüğü ışık, ona her şeyin mümkün olduğunu düşündürüyordu. Özlem, Burak'ın yanında olmanın verdiği güvenle, kendini daha açık bir şekilde ifade etmeye başladı. "Seninle olmak, her şeyden daha değerli," dedi. Burak, bu sözleri duyduğunda, kalbinin hızlandığını hissetti. Özlem'in içtenliği, ona daha da yakınlaşma isteği uyandırıyordu. "Ben de seni çok seviyorum," diye yanıtladı Burak, gözlerinin içine bakarak.
Bu an, ikisi için de unutulmaz bir anı haline gelmişti. Özlem, Burak'ın yanında kendini bulmuştu. Onunla birlikte olmak, ona hayatın ne kadar güzel olduğunu hatırlatıyordu. Burak, Özlem'in yanında olmanın verdiği mutluluğu içtenlikle hissediyordu. İkisi de bu anın tadını çıkararak birbirlerine daha da yakınlaştılar. Bir süre sonra Özlem, Burak'ın yanından ayrılmak zorunda olduğunu hissetti. "Akşam yemeği hazırlamam gerekiyor," dedi. Burak, gülümseyerek, "Ben de sana yardım edebilirim," dedi. Özlem, bu teklifi sevinçle karşıladı. "Tamam, birlikte yapalım," dedi. İkisi de mutfağa doğru yola çıktılar. Özlem, sebzeleri doğramaya başladı. Burak ise ona yardım etmek için yanına geldi. "Ne yapmamı istersin?" diye sordu. Özlem, "Patatesleri soyabilirsin," dedi. Burak, patatesleri soymaya başladı ve Özlem'in yanında olmanın verdiği mutluluğu hissetti. Mutfakta geçen zaman, ikisi için de keyifliydi. Özlem, Burak'ın yanında olmanın verdiği huzuru hissediyordu. Burak, Özlem'in gülümsemesini izleyerek, onunla birlikte olmanın ne kadar değerli olduğunu düşündü. Akşam yemeği hazırlıkları sırasında, aralarındaki bağ daha da güçlendi. Bir süre sonra, akşam yemeği hazırlandı. Özlem, masayı kurmaya başladı. Burak, ona yardım ederek, tabakları ve çatal bıçakları yerleştirdi. "Her şey harika görünüyor," dedi Burak, gülümseyerek. Özlem, "Teşekkür ederim, seninle birlikte yapmak çok daha eğlenceli," dedi. Yemek masasında oturduklarında, Özlem'in kalbinde bir mutluluk hissi vardı. Burak, ona olan sevgisini hissettiriyordu. Özlem, Burak'a bakarak, "Bugün çok güzel geçti," dedi. Burak, "Ben de öyle düşünüyorum. Seninle her anı paylaşmak çok özel," diye yanıtladı. Yemek sırasında Özlem ve Burak, gün boyunca yaşadıkları anıları paylaştılar. Özlem, işteki yeni projelerinden bahsetti. Burak, dikkatle dinleyerek her bir detayla ilgilendi. Özlem'in heyecanı Burak'a da geçti. "Gerçekten harika bir iş çıkarıyorsun," dedi Burak, içten bir gülümsemeyle. Yemek sona erdiğinde, ikisi de mutfakta birlikte çalışarak masayı topladılar. Her biri, kendi rolünde sessiz ama anlamlı bir şekilde çalışıyordu. Özlem, bu anı içtenlikle hissetti. Burak ile birlikte olmanın verdiği mutluluk, ona huzur veriyordu.
Akşam yemeği sonrası, Özlem, mutfakta bir süre daha kalmaya karar verdi. Burak, ona yardım etmek için yanında durdu. Özlem, her şey için teşekkür ederim, dedi. Burak, benim için bir zevkti, diye yanıtladı. İkisi de bu anın tadını çıkararak birbirlerine daha da yakınlaştılar. Özlem, Burak'ın yanında olmanın verdiği mutluluğu içtenlikle hissetti. Gözleri buluştuğunda aralarındaki bağın daha da güçlendiğini hissettiler. Gece sona ererken, Özlem, Burak'a bakarak, bütün bu anlar için minnettarım, dedi. Burak, ben de. Seninle her şey daha güzel, diye yanıtladı. Özlem, Burak'ın bu sözleriyle içindeki mutluluğun daha da arttığını hissetti. İkisi de bu anın tadını çıkararak birbirlerine daha da yakınlaştılar. Akşamın sonunda Özlem, Burak'a sarılarak, iyi geceler, dedi. Burak, onu nazikçe kucaklayarak, iyi geceler, Özlem, dedi. Özlem, Burak'ın kollarında huzur bulmuştu. Gözlerini kapatırken, içindeki mutluluğun kalıcı olmasını diledi. Bu anı, kalbinde saklayarak, huzur içinde uykuya daldı. Özlem, mutfakta Burak ile birlikte çalışırken, akşam yemeğinin ardından geçen bu özel anın tadını çıkarıyordu. Burak, ona yardım ederken, aralarındaki sessizlik bile bir anlam taşıyordu. Özlem, Burak'ın yanında olmanın verdiği huzuru hissediyordu. Bu akşam çok güzel geçti, dedi Özlem, hafif bir gülümsemeyle. Burak, ona bakarak, gerçekten öyle. Seninle her anı paylaşmak çok özel, diye yanıtladı. Mutfakta, Özlem'in işteki yeni projeleri hakkında konuşması, Burak'ın dikkatini çekti. Projenin detayları gerçekten ilginç, dedi Burak, gözleri parlayarak. Özlem, Burak'ın ilgisini görünce daha da heyecanlandı. Evet, bu sefer ekip olarak harika bir iş çıkaracağımıza inanıyorum. Herkesin katkısı çok önemli, dedi. Burak, senin liderliğinle kesinlikle başarılı olacaksınız, diye ekledi. Özlem, Burak'ın bu sözleriyle daha da motive oldu. Teşekkür ederim, senin desteğin benim için çok değerli, dedi. Bu sırada, Özlem'in elindeki tabak kayarak yere düştü. İkisi birden gülmeye başladı. Sanırım biraz daha dikkatli olmalıyım, dedi Özlem, gülümseyerek.
Akşamın ilerleyen saatlerinde, Özlem ve Burak, mutfakta birlikte çalışmaya devam ettiler. Özlem, Burak'ın yanında olmanın verdiği mutluluğu içtenlikle hissetti. Gözleri buluştuğunda, aralarındaki bağın daha da güçlendiğini hissettiler. Burak, bazen küçük anlar büyük mutluluklar getirir, dedi. Özlem, bu sözlere katılarak, kesinlikle. Bu anları birlikte yaşamak çok özel, diye yanıtladı. Mutfaktaki işlerini bitirdikten sonra, ikisi de salona geçtiler. Özlem, Burak'a bakarak, biraz müzik dinleyelim mi, diye sordu. Burak, harika bir fikir, dedi ve müziği açtı. O an, odanın atmosferi değişti. Müzik, ikisinin de ruhunu sarhoş etmişti. Özlem, müziğin ritmine kapılarak dans etmeye başladı. Burak, onu izlerken gülümsedi. Beni de kat, dedi, gülerek. Özlem, Burak'ın yanına gelerek elini uzattı. Hadi, birlikte dans edelim, dedi. Burak, elini Özlem'in eline alarak onu kendine çekti. İkisi, müziğin ritmine uyum sağlarken, aralarındaki mesafe giderek azaldı. Özlem, Burak'ın gözlerinde bir parıltı gördü. Bu an, ikisi için de unutulmaz bir anı haline geliyordu. Dans ederken, Özlem'in kalbi hızla atmaya başladı. Burak'ın yanında olmak, ona huzur veriyordu. Müzik sona erdiğinde, ikisi de gülerek durdular. Burak, bu akşamı asla unutmayacağım, dedi. Özlem, ben de. Seninle her şey daha güzel, diye yanıtladı. Bu sözler, aralarındaki bağı daha da güçlendirdi. Özlem, Burak'ın kollarında huzur bulmuştu. Gözlerini kapatırken, içindeki mutluluğun kalıcı olmasını diledi. Bu anı, kalbinde saklayarak, huzur içinde uykuya dalmayı hayal etti. Kanala abone ol, seni daha birçok heyecan verici hikaye bekliyor.